İSTOÇ bir il olsaydı arkadaşlar Türkiye'nin sekizinci ihracat yapan şehriydi. Ve dolayısıyla kırk yedi şehrimizin ihracatının toplam değeri kadar İstoç'un ihracatı var. Tabii İSTOÇ bir tüccar toplumu olduğu için nihai tüketicinin çok gezmediği, günlük beş yüz bin kişinin döndüğü, ticaretin hızlı, kırk iki Meslek Komitesi'nin lider sektörlerinin İstoç'ta ticaret yaptığı bir yer olduğu için tabii hacmi büyük. Dolayısıyla biz bazen İstoç'u sessiz dünya olarak kendi halinde ama işini düzgün yapan dünyanın ikinci, Avrupa'nın ve bölgesinin en büyük ticaret merkezi olarak adlandırıyoruz.
İstoç'ta yüz bin kişiyi istihdam ediyoruz. Günlük gelen giden toplu taşımayla beraber beş yüz bin tane insan giriş çıkış yapıyor. Ulaşım olarak her yöne çok merkezi bir yerdeyiz. İstoç'umuzun kapısında hemen metro istasyonumuz var. Her tarafa ulaşmak çok kolay.
Ve özellikle geçen hafta Türk Hava Yolları ile yapmış olduğumuz anlaşmada da indirimli e-ticareti destekleyen metreküp başında dünyanın yetmiş tane ülkesine özel fiyatlı taşıma ile ilgili bir kontratımız var. Bu kontratı da bence bütün üyelerinizle paylaşın başkanım. Bunu da bir fırsat olarak görmeleri lazım. Türk Hava Yolları da özel kargo fiyatlarıyla taşımayı haberdar olmaları lazım. Bu başlıklarda biz de böylesi bir oluşuma ben değil biz diyen, sektör için diyen, Türkiye ekonomisi için diyen, birleşen her şeyde sonuna kadar bizler de varız. Bu oluşumu tebrik ediyoruz. Festivalin hayırlı olmasını, ticareti bereket getirmesini, ülkemize ekonomisine ve ihracatına katkıda bulunmasını, istihdama katkıda bulunmasını canı gönülden diliyorum. Hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
En büyük üretici konumunda Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'nin bu üretim gücünü aslında İSTOÇ gibi birçok noktadan yakın coğrafyalara tanıtmak ve artık zamanı gelen o markalaşmaya odaklanmak için de çok önemli bir çalışma. Çünkü burada bahsi geçen sektörler aslında hayatın içerisinde her dakika sizin elinizde, evinizde, yaşamınızın içerisinde ama belki onun üreticisinden, belki onun bir Türk markasından farkında değiliz. İşte o farkındalığı yaratmak için bence çok kıymetli.
Bu festivalin ikincisi olmasına rağmen büyüyerek devam etmesi hem ulusal anlamda iç pazardaki hareketi arttıracak hem de uluslararası anlamda burayı çok ciddi bir cazibe merkezi haline getirerek ekonomimize sadece üretici bazlı değil, toptancı ve ara satıcı bazlı da çok büyük katma değerler yaratacaklar.
Seçim süresince sahayı çok iyi koklayabildik. Özellikle İstoç'taki üyelerimizi tamamını ziyaret ettik. Oradaki en büyük taleplerden bir tanesi de İstoç'ta yapılacak böyle bir etkinlikti. Bu da bize bir şekilde ivme verdi ve İstoç'lerin başını çektiği bu organizasyonda biz de hem içinde olan hem de destekleyen kuruluşlardan bir tanesi olduk.
Bu tarz masaların sayılarının artması gereken bir dönemden geçiyoruz. Bizler bunu farklı farklı sorunları dile getirirken başardık, başarmaya devam ediyoruz. Beraber de her şeyin üstesinden gelebileceğimizi düşünenlerdenim. İSTOÇ Fest'te de tüm üyelerimizin hem EVSİD olarak hem diğer sivil toplum kuruluşları olarak ne gerekiyorsa taşın altına elimizi değil gövdemizi koymaya söz verdik.
Biz burada tabii ki mağazalarımızda ürünlerimizi kampanyalarla sunacağız. Gelen müşterilerimizi üç gece İstanbul'da konaklatacağız. Onların da arzusu olan, Züşler seçim sırasında da başkanıma belirtmişlerdi. Anadolu'da birçok toptancı var. Bunlar çok nadiren bir araya gelebiliyorlar. Çok ihtiyaçları var onların bir araya gelip fikir alışverişinde bulunmak ihtiyaçları oluyor. Böyle bir ortam oluşturun diye özellikle Burak Başkanıma da iletmişlerdi. Bir vesileyle de biz bu İSTOÇ Festivali esnasında tüm Anadolu'daki sektör mensuplarını da bir araya getirip beraber fikir alışverişinde bulunmalarını sağlayacağız. Onların fikirlerine göre biz kendi stratejilerimizi oluşturmaya çalışacağız.
İstoç Fest'in çalışma grubu içerisinde festivalin teknik ve dijital tarafında şahsen rol alıyorum. Bizim öncelikli amacımız festivali hibrit hale getirerek dijital kataloglarla özellikle İstoç Festivali katılımcıların ürünlerini sadece festival süresince değil, yıl boyunca veyahut da yıllar boyunca dijital ortamlarda sergilenmesini sağlamak amacıyla bir takım çalışmalar yapıyoruz. Bununla beraber yine İstoç'taki katılımcı ve bütün İstoç şirketlerinin dijitalizasyonunu segmente ederekten şirketlerin özellikle e-ticaret, e-ihracat ve yapay zeka ile yurt içinde ve yurt dışında başarılı bir şekilde ticari faaliyetlerini devam ettirmeleri amacıyla bir takım etkinlik ve organizasyonları koordine ediyoruz.
İstoç Fest'in size maliyeti ne kadar? Onu merak ettim.
İstoç Fest'in bize maliyeti çok büyük bir maliyet yok. Dolayısıyla biz bunu S T K'larla ortak yaptık, beraber yaptık. İstoç'un içinde yapı kooperatifimiz var. Bazı sorumlulukları onlar üstlendi. Bazı sorumlulukları paydaşlarımız var, Züşler gibi onlar üstlendi. İstoçlar üstlendi. Esas buradaki bizim bir bütçeyle alakalı sıkıntımız yok. Sebebi şu, az önce de söyledim. İstoç dört bin iki yüz tane tüccarın bir arada olduğu bir topluluk.
Zücler olarak üyelerin sorunlarını dinledik dediniz ve böyle bir etkinliğe olan talebi anlattınız.
Peki üyelerin belli başlı sıkıntıları neler? Biz bu yıl konkordatoların ve iflasların çok daha fazla olacağını görüyoruz. Sizin bu konu hakkındaki değerlendirmeleriniz nelerdir?
Zücler çatısı altında farklı alt sektörler var. Genel anlamda üreticiler ve ihracatçılar, tüccarlar, ithalatçılar, perakendiciler, farklı ürün grupları da var. Tabii içinden geçtiğimiz dönemde en büyük sorun erişim ve finansmanın kalitesi sorunu. Malumunuz olduğu üzere faizler, T L faizler çok yüksek. Özellikle ihracatçılar yabancı para üzerinden finansmana erişimini sağlamak istiyor. Lakin Merkez Bankası'nın getirdiği bazı kısıtlar da var. Buna hem kalitesel anlamda hem de erişim anlamında sıkıntılar mevcut. O yüzden böyle krizlerde de tabii ki finansmana erişim ve finansmanın kalitesi daha büyük sorun olur.
on sekiz yirmi bir Haziran'da başlayacak İSTOÇ Festival'e öncelikle hayırlı olmasını temenni ediyorum. Aynı zamanda da buradan bütün İstanbul, çevre iller ve Anadolu'ya dalga dalga bütün paydaşları, bütün kırk iki meslek komitesinin alıcılarını bu tarihlerde fırsat olarak değerlendirmelerini ve İstoç'a gelmelerini bekliyorum. Sebebi şu, İstoç'taki kırk iki meslek komitemiz her bir meslek kendi içinde fiyat politikası, yani ya bir fiyat kampanyası veya ürün kampanyası veyahut da yeni ürün bir ay iki ay sonra çıkaracakları ürünleri bugünden hızlı bir şekilde ürünleri çıkarıp hatta depolayıp satışa hazır olduğunu geldikleri zaman görecekler. Dolayısıyla ben on sekiz yirmi bir Haziran'da hem İSTOÇ hem de İstoç'a gelen alıcıların kazanacağına inananlardanım.
İSTOÇ İstanbul'un çok önemli bir ticaret merkezi. Burada fuar kıvamında bütün sektörlerin aslında bir arada olduğu hırdavat, oyuncak, ev ve mutfak eşyaları, endüstriyel mutfak, yapı malzemeleri başlığı altında elli iki tane sektörün bir arada olduğu yedi binden fazla bir dükkanın fuar kıvamında çok büyük bir alanda bir oluşum. İSTOÇ Fest dönemsel olarak yapacağı fırsatlarla, kampanyalarla, özel fiyat çalışmalarıyla tüm alıcılarla buluşuyor olacak. Bu hem yurt içi ve hem yurt dışından alıcılar gelecek. Şu anda binin üzerinde rezervasyon ve alıcı var. Yurt dışından gelecek firma var. Bunlar çevre ülkelerimizden büyük marketlerin alıcıları, büyük firmaların, dağıtıcıların ve e-ticaret sitelerinin alıcıları. Bence büyük bir fırsat. Bu fırsatı Made in Türkiye markamızın, İstanbul markamızın ve İstoç'un bir marka haline gelip tüm dünyaya ürünleri pazarlama noktasında bir merkez olması için önemli bir çalışma.